Karaman'da çocuk yaşam mücadelesini kaybetti. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da asansör boşluğuna düşerek ağır yaralanan on iki yaşındaki Zehra Yıldız, on bir günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Küçük kız çocuğu kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında toprağa verildi. Olay, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü saat on beş kırk beş sıralarında Yenişehir Mahallesi'nde bulunan Yenikent Sitesi C Blok'ta yaşandı. Edinilen bilgiye göre, okul çıkışı kardeşi ile birlikte oturdukları siteye gelen Zehra Yıldız, evlerine çıkmak için asansöre bindi. Hareket eden asansör yaşanan elektrik kesintisi sonucu ikinci katta durdu. Yardım istedikleri site görevlileri tarafından kapısı açılan asansörden inmeye çalışan Zehra Yıldız, bir anda dengesini kaybetmesi üzerine yaklaşık sekiz metre yükseklikten asansör boşluğuna düştü. Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan küçük kız burada yapılan ilk tedavisinin ardından hayati tehlike kaydı ile Konya Şehir Hastanesi'ne sevk edilmişti. Sevk edildiği Konya Şehir Hastanesi yoğun bakım servisinde tedavi gören Yıldız, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak on bir günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Zehra Yıldız için öğle namazının ardından Ahmet Yesevi Camii'nde cenaze namazı kılındı. Namaza, Yıldız'ın ailesi ve yakınları İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çalışkan ile vatandaşlar katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından Zehra Yıldız, Hamidiye Mahallesi'ndeki şehir mezarlığına dualarla defnedildi.
Getir, getir. Hemen sedyeye getir. Burada, burada, burada. Baş nereye gelecek? Buraya, baş buraya, baş buraya. Bir saniye. Bir saniye. Buradaki kemerleri kaldırır mısınız?
Oyununu tutun, elini çek. Şunları mı kaldıralım abi? Şunları çekelim. Arabalar çek. Emniyetteki arkadaşlar şu arabayı bir çekiverin.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.